Ferit'le sen gerçekten nişanlı mısın?
Hayır.
Biliyordum. Ben Ferit, Yasemin'in nişanlısıyım. <laughs>
Öyle değil. Ferit bana gerçekten evlenme teklifi etti ve ben de kabul ettim. Ama bir gün sonra babam öldü. Yani nişanlanmaya vaktimiz olmadı. Yoksa Ferit yalan söylemiyor.
Üzgünüm, bilmiyordum.
Senin Roma'da kız arkadaşın var mı?
Özel biri yok.
O zaman sen de şu bağlanmaktan kaçan tiplerdensin.
Şöyle diyelim.
Hı.
Yalanlarla geçen uzun yıllardansa gerçeklerle dolu kısa ayları tercih ederim.
Hı.
Hı.
Bizimkiler yirmi beş yılı devirmişlerdi. Hem de aralarında hiç yalan olmadan.
Yasemin gerçekten bu kadar saf olamaz. Herkes aldatır. Er ya da geç ama aldatır. Yanlış anlıyorsun, seni kastet.